Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizinle beraber e, bizim eğitim almaya gittiğimiz cami ile beraber geziye gideceğimiz yerleri göstereceğiz. Bugün büyük vlog denilebilir ama videonun başlığı cami ile gezi. E, kapak fotoğrafından da başlıktan da görmüş olduğunuz gibi. Bugün arkadaşlar yanımda tabii ki de her zamanki gibi hiçbir zaman ayrılmayan kameramanım Esat abim var. Ve ben de size videoyu sunacağım tabii ki de. Kanal benim, başka kim sunacak? Enes Batur mu gelsin buraya? <laughs> Ondan sonra e, bugün arkadaşlar nereye gideceğimizi size hemen söyleyeyim. Öncelikle ilk durağımız buradan bizim camimizle buluşacağız. Eğitim aldığımız yerde. Oradan sonra da e, bir yerde bir mezarlık var. Bir mezarlık ziyareti yapacağız. Ondan sonra da e, bizim burada Hamburg'da e, Hauptbahnhof'ta değil mi? Merkez Camii. Hauptbahnhof'ta bir merkez cami var. Böyle toplu yeşil kuleli, böyle kuleli bir cami. Oraya gideceğiz. Orada program var. Daha sonra e, yemeklerimizi yiyip evlere doğru ayrılacağız. Daha doğrusu işte camiye gideceğiz. Oradan evlere ayrılacağız. Öylelikle bugün dolu dolu bir video olur inşallah. Güzel olur. Hadi o zaman videoya geçelim.
Hüseyin Baydur'u önü çek diyecektim, o da oraya soktu.
Evet arkadaşlar, şimdi buraları geziyoruz. Bakın görüyor musunuz? Burada eskiden neler varsa hepsi tek tek buraya sergilenmiş. Herkes burada şu an çok dolu. Bu arada işte biz geldik, işte Merkez Camii'ndeyiz arkadaşlar. Sağ tarafta da fotoğraflar var. Birazdan hemen göstereceğiz. Orası biraz dolu. Öğlen namazlarını kıldıktan sonra burada bir sergi var. Sağ tarafta fotoğraflar. Görmüş olduğunuz gibi. Rahmetli olanların fotoğrafları filan. Öyle arkadaşlar. Arkadaşlar burada onur belgeleri var. Tamam. Burada onur belgeleri var. Görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar şimdi bakın burada yemeğimiz geldi. Burada poğaça var. Pide var. Ondan sonra helva var. Tatlı, patates salatası, havuç salatası. Böyle güzel güzel afiyetli yiyeceğiz şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi yukarıda yemeğimiz bitti. Öğlen namazını da kıldık. Yemek nasıldı Ali? Süper. Evet, bence de güzeldi. Ee, arkadaşlar program vardı zaten bugün. Ondan dolayı biraz programda durduk. Program daha devam edecek. Ama bizim zamanımız tükendiği için. Normal şimdi camide olsaydık kapanış saatimiz iki buçukta olacaktı eve gitmemiz. Ve şu an saat arkadaşlar göstereyim size.
Saat on beş elli beş. Eve gitmemize yarım saat kaldı. Ondan dolayı şu an biz buradan ayrılmak için yemeklerimizi bitirdik. Yiyenler bitti, iniyor. Ve, e, biz arabalarla geldik arkadaşlar. Velilerin arabalarıyla geldiler. Veliler arabalarıyla geldiler. Veliler de şu an yanımızda. Mesela benim babam, kameraman Esat abimin babası. Bunlar burada, e, arabalarla çocukları götürebilelim diye arabalarını getirdiler sağ olsunlar. Ve öylelikle, e, arabalarla şimdi eve döneceğiz. Ve bugün gerçekten güzeldi. Önce işte, e, mezarlığa gittik. Mezarlıkta çektik ama, e, o mezarları tam gösteremedik. Zaten mezarlıkta arkadaşlar alt üstünde mezarlık, yani konuşulmaz. E, dünya hayatından konuşulmadığı için sessiz çekimler yaptık. Onlardan da bir iki saniyelik bir şey koyarım çünkü mezarlıkta bazı mezarlar görünmüştür. Görünmesini istemeyenler olabilir. Ondan dolayı hem o kadar şey de olmaz. Ondan dolayı ben size kısa kısa, kısa kesitleri koyarım. Oradan öylece görürsünüz. Yani gitmiş olduğumuzu en azından kanıtlarım. Ve öylelikle şimdi işte Merkez Camii'ne geldiğimizde
Ne oluyor lan? He?
kulağım patladı. Ya bir git. Heh. Ee, öylelikle işte Merkez Camii'ne de geldiğimizde burası çok doluydu. Öylelikle çekim yapamadık ve bugünkü çekimimiz de galiba bu kadardı. Ama daha burada kapatmayacağım. Ondan dolayı daha bekleyeceğiz. Kenara gel, araba çıkacak. Daha burada kapatmayacağım çünkü daha neler yapacağız bilemiyorum. Camiye gidince büyük ihtimal hocalar böyle bizden bir feedback alacak. Biz nasıl bulduk bunu, onu soracaklar. Ee, onları söyleyeceğiz. Biz hocalar yapmadan Ali ile kendi aramızda bir yapalım. Ali'ye soralım. Ali, ne düşünüyorsun?
İyi, güzeldi. <clears throat>
Mezarlıkta yaptıklarımıza ne demek istersin? Mezarlık nasıl geçti sence?
Ee, iyiydi. Çok uzun konuşuldu. Soğuk da hava. Başka şey yok yani.
Evet arkadaşlar, orada e, bizim şu an camide üye olan küçük çocuklar da olduğu için hocalar biraz anlatmaya çalıştılar neler var neler yok. Hatta o tebeşir, teneşirin üstünde, yani oraya gittik işte. Teneşirin böyle etrafında durduk. Öylelikle e, konuştuk. Evet.
Gasilhane başka. Gasilhane'ye girecektik arkadaşlar ama kapısı kapalıydı. Gasilhane'de o şekilde oldu. Ee, yoksa girseydik yine de çekemezdim. Çünkü bugün arkadaşlar şöyle bir yoğunluk var. Ee, herkes arabalara bindi ya. Şimdi mesela diyelim ki bir velinin arabasına dört çocuk, üç çocuk bindiyse o üç çocuk o veliyle dolaşıyor. Ve biz de bugün kameramanım Esat abimle ayrı ayrı arabalarda olduğumuz için kameramanla çok şey yapamıyorduk. Ve yani çekim yapmak da zordu yani. Çok zorlandık ondan dolayı. Bir dahaki kayıtta görüşürüz. Bugünlük videomuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.